Arkadaşlar selamlar. Şu an Balat'ta mahallemizdeyiz ve yanımızda mahallenin çocukları var. Birazdan film çekeceğiz. Hazır mısınız arkadaşlar? Evet. Şimdi ben yürüyeceğim.
Selamünaleyküm.
Şşş, abicim film çekiyoruz ya.
Ne oluyor ya?
Allah Allah.
Selam veriyoruz, almıyor adam ya. Şuna bak. Neyse hocam gidelim.
Tövbe tövbe tövbe. Allah var, peygamber var diyoruz. Evet. Bu göz vermiş, el vermiş, ayak vermiş.
Arkadaşlar şu an terzi dükkanının önündeyiz ve elimde görmüş olduğunuz bu şalvarı onlara sipariş vereceğim. Bakalım ne diyecekler. Abicim bana bu şalvar lazım.
Aynı model mi olacak?
Aynı model. Şu kısımlar falan aynı.
Çay verelim mi acaba?
İstemiyorum çay may. Yarın falan yaparsanız süper olur yani.
Çay ikram ediyoruz, çayı almıyor. Kıl olmaya başladım ya.
Arkadaşlar şu an kapının önündeyiz. Anahtarımı arıyorum. Yok! Ne oluyor ya? Bırakın beni ya! İmdat! Yardım edin! İmdat! Yardım edin! Bırakın beni ya! Yardım edin! İmdat! İmdat! İmdat!
Muhammed abi, Muhammed abi, Tunç abi keser, yardım et, yardım et.
Ey Allah'ım ya.
Şunun bir boyunun ölçüsünü alalım.
Alalım hocam.
<laughs>
Ne olur bırakın, yemin ederim film çekiyordum ben ya. İmdat! Yardım edin! Abi ben film çekiyordum abi, yemin ediyorum.
Şu anda da biz film çekiyoruz, görüyorsun değil mi? Kıpırma!
Selamünaleyküm. Kimse yok mu?
Aleykümselam.
Usta bizim şu paçayı bir yapsam be ustam.
Buyurun şöyle ölçelim.
Aleykümselam.
Buyurun.
Birçoğunuz filmin sonunu merak ediyor olabilirsiniz. Maalesef filmimizin öyle sizin bildiğiniz gibi bir sonu yok. on dokuz yaşında ilk senaryosunu yazan senaristimiz Resul'ün de her zaman dediği gibi sonuç değil süreç önemli. Şimdi size bir soru. Eğer Resul çığlıklarımı duyup bakkal Muhammed abiyi çağırmasaydı, babaların babası Terzi Cemal ve dişi karıncayı bile incitmeyen İsmail gerçekten boynumun mu boyumun mu ölçüsünü alacaklardı? İçinizden geçen cevap ne olursa olsun samimiyetiniz Resul'ünki gibi olsun. Dedik ya, hayat bir film gibi. Bu serinin geri kalan bölümlerini ekranda gördüğünüz kutucuklara tıklayarak izleyebilirsiniz. Eğer hala olmadıysanız kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Ve siz sevgili takipçilerimiz, sizleri tabii ki de unutmadık. Eğer sizler olmasaydınız, videoları sonuna kadar izlemeseydiniz, o yorumları yazmasaydınız,